Burası Trabzon Bayburt sınırında 3200 rakım yükseklikte bir kayalığın üzerine yapılmış Kırklar Mescidi. Manzara şahane. Yapandan edenden Allah razı olsun. Bu yeni bir mescit değil arkadaşlar, çok eski. Tarihi, hikayesi internette var. Bilmeyenler, merak edenler bakabilirler. Zorlu bir yolu var. Bu aşağıda gördüğünüz dik yollardan buraya ulaşılıyor. Yakın zamana kadar buraya araba yolu yoktu. Aşağıda bırakıp kayaların üzerinden yaklaşık 1 kilometre yürünerek buraya geliniyordu. Şimdi kapısına kadar araba yolu yapmışlar. Yol biraz bozuk da olsa araç buraya çıkabiliyor yani. Manzara şahane. Bu taraf Bayburt tarafları. Bu taraf Trabzon. Şu görünen dağların arkası da İkizdere, Rize. Buradan İkizdere tarafına geçitten aşıp gitmeyi planlıyoruz. Şu aşağısı da hemen Uzungöl. Mescidin içini de göstereyim size. Şöyle. Gece burada namazımızı kıldık. Burada kaldık. Gerçekten çok huzurlu bir yer. Ayrıca böyle bir bölümü de var. Mutfak. Her türlü araç, mutfak gereçleri var. Tüp, tava vesaire. Gelenler Allah razı olsun. Yiyecek getirip bırakmışlar, bozulmayacak şeyleri. İşte pirincinden, bulgurundan, zeytinyağından, zeytininden, çerezinden, bisküvisinden her şey var. Gelen burada işini görüyor. Kalmak isteyen bizim gibi gece kalıyor. Temizliğini yapıp temiz bir şekilde bırakıp gidiyor. Burası da soba odası. Akşam sobayı yaktık. Sıcak sıcak. Burada da yattık. Güzel bir uyku çektik. Motorlarımız orada. Şimdi şu karşıki tepeye geçip oradan da bir görüntü alacağım.